Arkadaşlar merhaba. Bugün Omurice videosunu beraber çekeceğiz. Çünkü Güneş Antep'te. Ben de zaten çok denemek istiyordum. Bakalım yapabilecek miyim? Dedikleri kadar zor mu? Biz de bir deneyelim. Ya bence zaten bu yumurtayı yapmanın en zor kısmı katlaması. Heyecanlıyım bu arada. Burada hızlı hızlı karıştırmak sanırım olay. Sonra bir aşamadan sonra katlamaya başlamamız gerekiyor. Güneş yaparken bayağı izledim ben. Ama tabii yapmakla izlemek arasında fark var. Şimdi katlamaya başlıyorum. Ben şimdi ocağın altını kapattım. Ama doğru mu yaptım? Şöyle. Heh. Sanki. Bir de açıyı göstermek de zor. Şimdi pilavımızın üzerine koyalım. Yani bence tadını tutturmuşumdur da tipi falso. Ne diyorsunuz? Yapamamak bunu bayağı zor. Ya içi akışkan ama tipi hiç olmadı. Ben bunu yaparım daha sonra. Yani çok olmadı da yapacağım ama.